Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Ben kayıta başlamadan önce biraz tasıldım. Şimdi siz biraz kömür alacağım. Kömür. Heh. Evet, arıyorum. Oğlum kömür de genelde tayinat olur. Bu kömür de nasıl bir kömürmüş be abi. Böyle kömür hayatımda görmedim. Neyse. Yine bir kömürdü. Aa bak, yanında varmış. Şimdi hemen laf etmemeliydim. Şimdi e, karpuz var orada. Karpuz alacağım. Bunlar, ben bunları yiyorum. E, tamam arıyorum. Ev yapacağım. Evimin için odun alacağım. Odunları da ağaçtan alacağım. Bunun için ağaç tarıyorum. Evet. Abi, bu o değil de bu ağaçtan nasıl bu kadar uzun oluyor? Tamam. Uuu. Tamam, ben hemen tamam yaptım. Şimdi e, bunlarla minik bir ev yapacağım. Nasıl minik de diyeceksiniz? E, şöyle çok ortadan minik olacak ki. Miniğin de mini yapacağım. Şimdi şu iti buraya yataktasam şöyle. Ben neden direkt yatak yapmıyorum? Bir saniye ya. Oha, altmış dört tane karpuz. Direkt yatak yapıp yatsam <laughs> çok daha mantıklı ya. <laughs> Evet, yatıyorum. Yattım. Şimdi hiç eşya dayanıklılığını azaltmayacağım. Tızım. Şunları da alayım. E, bugün ev yapacağız bugün. Sonraki gün madene ineceğiz. Hemen tızıyorum. Evet. Son altı tane değil mi lan? Ay üçmüş. Uf. Ay, niye ona bastım ya? O butona basmayacaktım. Oha! Yuh! Oğlum! Bu ne? Oğlum altın setli zombi mi vardı? Altın set ne? Lan demir falan olur, altın ne? Altın set mi vardı lan oyunda? Tamam var da altın setli zombi ne? Uf oğlum bu ne? Oğlum öcümü kovalıyorsun. Bu ne?
Da. Bir taçacağım. Vur taç yapacağım. Uh. Oğlan çok ne diyor? Patlama. Oha, patlama koruması var. Yuppi. Yuppi, artık patlama korumam var. Bu muydu? Ee, yuppi. Yuppi, patlama korumam oldu. Ama şimdi demeyeceğim. Evet. Bugün ev yapacağım sizlerle beraber. Ben de odun. Şuydu değil mi ya? He, buydu buydu. Şimdi tırıyorum. Evet. Bayağı ortalama büyüklükte bir ev yapacağım. Çok büyük olmasına da gerek yok. Şu an köy bulsam çok iyi olacak. Demir alacağım ya. yirmi sekiz oldu. Neden hep yirmi sekiz oluyor? Bir kere de yirmi dokuz olsa ne olsun? Bir brot çıkacak. Bakın ben ne dedim? Bir brot çıkacak dedim. Evet. Oldu. Evet, köy nerede olur? Batarya. Ha bak, buradan da şey alacağım. Evim için. Evime lazım bunlar. Tamam, aldım. Yeter burada da. Şimdi taş alacağım. Evet, taş nerede olur? Heh. Yok ya, şura daha iyi. Daha çıkacağım. Bu arada e, soru modu seçtim. Ölürsem bir daha doğamayacağım. O yüzden çok dikkatli olacağım. O altın setli zombi neydi ya? Patlama koruması var adamın. <laughs> Burada net köy var abi. Burada köy varsa kötü olacak. Bu şu tarpuzlar şimdi diyor. Yiyoruz. Kötü açlık barı dolduruyor. Der. Sen de der. Sen de. Kaç oldu? Oha. yüz tane falan karpuzum oldu. Bayağı oldu. Madene inmeyeceğim. Neyse bir daha çıkamayacağım. Biliyorum. Çok bayağı hasar yedim. Şimdi bu dağa çıkacağım.
Dur. Çıktım. Şuradan değil. Şuradan da odun alacağım bir yandan. Yandan buradan da odun alacağım ki ev yapabileyim. Ev yapmam lazım ki debenmeyeyim. Evet, debenmemem lazım ya. Bunun için odun lazım. Uh, otuz iki çıktı ilk defa. Ben neye tıklıyorum ya? Tamam, bu net yetti. De üste gideyim. Dağa çıkayım ki taş falan alabileyim. Taş topladım. Çok az topladım. O yüzden benim biraz daha taşa ihtiyacım var. Hmm, merhaba Tavuk Bey. Bu arada ilerleyen videolarda e, çiftlik falan da yapacağım. O yüzden ilerleyen bölümleri de izlemeyi unutmayın. Şimdi o dağı açıyorum. Ben doğru yerdeyim değil mi? Bu yavru değil mi? Oğlum sen yavru... Lan dur! Niye yavru? Oğlum yavru bile saldırıyor ya. Yavru niye saldırıyor? Oo, bayağı büyük bir yer. Kömür alacağım. Kömüre ihtiyaç var. Taş alacağım biraz. Kömür var mı? İyi. Beni dönmedi. Çok iyi. İyi ki beni dönmedi. Şurada da kömür var. Bunu da alacağım. Aldım. Evet. Şimdi ben kendime ev yapacağım. Şöyle minik ortalama bir ev. Ne kadar olsun? İnek kardeş. Üstünüm. Deri. Oğlum. İnek üstünüm. Deriye ihtiyacım var. Şimdi ben niye tasıyorum? Deniz bulsam denizin üstüne yapsam. Ne, nasıl olur? Deniz altına mı ya? Uf. Şuradan çıkayım, yemek yiyeceğim ya. Hem acıktım.
Ye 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 ye. Canım da olsun. Heh. Şimdi merhaba domuz bey. Evet. Uf ya. Em, evin zemini atıp videoyu bitireceğim. Ya da evi yapıp bitireceğim, pardon. Ee, bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın sevdiyseniz tabii ki. Bay bay.